Arkadaşlar videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Kamuran Arslan ben. Sizlerle yine müthiş bir bolet avı için. Ama nerede? Çanakkale'de. Çanakkale'ye beklenen, özlenen bolet gelişi olmuştur. Muhtemelen kısa sürecek havalardan dolayı ama çok güzel boletler buluyoruz. Bakın size bir sepet mutluluk. Videonun e, içerisinde izleyeceğiniz görüntüler bu boletleri nasıl bulduğumuzla alakalıdır. Bir adet de koçağımız var. Onu da koç gibi bunların başına bir e, baş lazım diye aldık. Bakın hemen yaklaşın. Amcam, Ramazan amcamın birlikteyiz. Bakar mısınız? Tık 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 tık. Bateri gibi maşallah. İşte bu, bakın böyle üçlü dörtlü daha taze, bunlar biraz daha yaşlanmış örnekler. Çok daha taze örneklerden sepette gördünüz. Şimdi hep beraber bunları nasıl bulmuşuz? Videomu izleyin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler. Hoşçakalın. Evet mantar dostları. Kim demiş Çanakkale'de bolet yok diye, çıkmadı diye. Boletin kralı burada. Bakın efsane tazelikte kara kafalarımız çıkmaya başlamışlar. Çok güzel bir yere geldik. Ha, buldum amca. Yine güzel bir mantar yakaladık. İnşallah ee, güzel de bir ev olacak. Geç geldi ama sağlam geldi. Bakalım daha bulabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, orman sürprizlerle dolu. Yine güzel bir kara kafa yakaladım. Kimse Çanakkale'de mantar yok demesin. Bolet yok demesin yani. Mantar da bol şu an. Bolet de çok güzel başladı. Bak. Olay budur. Bolet budur arkadaşlar. Daha devam edeceğiz. Çok güzel bir yerdeyiz. Bakın. Meşelikler, pamukçuklar. Yani belli küçük meşeler. İşte alın bak. Al işte bastık mantarı. Ha, Allah'tan bolet değilmiş ya. Pardon. Ne diyorduk? Güzel bir yer. Mera güzel. Mantarlar güzel. Çok fazla ses yapamıyorum. Çok kalabalık çünkü. Onun için de tekrar kusura bakmayın. Aramaya devam. Ses duyuyorsunuz. Evet, yine güzel bir bolet. Bir tık, bir tık yaşlanmış. Yaşlanmış demeyelim de gençleşmiş diyelim. Vallahi bu iş olacak gibi duruyor. Bakın sepetim şimdiden şu şekilde renklendi.
Biraz daha seri bir şekilde gezip, çünkü zamanımız da dar, sepetimizi dolduralım. Zaten sürpriz oldu ya Çanakkale'de bu zamanda bolet geç kalmıştı. Ben artık çıkmaz diyordum çünkü e, hava sıcaklıkları da bayağı bir de, derece olarak düşmüştü. Ama yine de bolet ben çıkarım, çıkıyorum, geliyorum dedi ve hakikaten geldi. Bize toplamak kaldı şimdilik. Arkadaşlar mutluluğum her ne kadar videolara yansıtamasam da çok fazla insan olduğu için şu durum paha biçilemez. Şu güzellik. Oh. Evet arkadaşlar, bolet aramaya devam ediyoruz. Boletus aereus, kara kafa boletimiz. Şimdi şurada bir tane gördüm. Buna ulaşmaya çalışıyoruz ve burada. Bakın. Çok güzel ve taze bir mantar daha arkadaşlar. Evet, bu da biraz yağmurlardan dolayı sanırım şey yapmış. Parazite uğramış. Saldırıya uğramış bir mantar. Hadi bakalım. Devam edelim. Yine yakaladım bir tane. Bakın arkadaşlar. Daha yeni de çıkıyorlar. Ve bizi heyecanlandırmaya devam ediyorlar. Şu an bulmak çok e, şey zor. Hani görsel olarak zor bulun gözüküyorlar. Ama her şekilde, her haliyle bir şekilde bulunuyorlar arkadaşlar. Arayan bulurmuş. Gezen kurt aç kalmaz derler. Hadi biraz daha gezelim o zaman. Şuralara bakalım. Meşe kabartılarında özellikle çok e, rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Meşe kabartısı derken şöyle, şimdi burada meşe var mesela, şurada yapraklar şöyle oluyor ya mesela, üst şurada. Hemen orayı kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. Burayı kontrol ediyorsunuz. Zaten anda hop bir bakıyorsunuz bolet. Neyse şimdi bulunca bir tane gösteririm. Evet arkadaşlar, bakın burada çok güzel gizlenmiş bir kara kafamız daha.
Bu sesi en son e, Tekirdağ'da Tekirdağ'da bol miktarda duymuştuk. Duyurmuştuk. Şimdi kendi e, memleketimizde bolet bulmaya başladık. Geç oldu ama temiz oldu derler ya. Muhtemelen öyle olacak. Uzun sürmeyecektir. O yüzden bulabildiğimiz kadar bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Devam. Evet, şuradan yine bir gözüme takıldı. Oo, çok iyiymiş. Bu efsaneymiş hatta. Gelin bakalım şu otları bir temizleyelim. Çok iyiymiş, çok. Çok güzelsin, çok. Hadi gel bakalım. Uf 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 uf. Evet, hem güzel, hem kuvvetli, hem ikiz. Yapışık ikizler. Bakın arkadaşlar, çiçek gibi bolet daha. Çiçek gibi tazecik, kuzu gibi falan filan öyle bir şarkı vardı ama tam toparlayamadım. Ben böyle değildim. Ah. Çiğ çiğ yemelik, çiğ çiğ yemelik. Evet Birgül ablacığım bak, bir avuç mutluluk dediğin böyle bir şey herhalde. Tam bir avuç. Ya şu kabadayıya bakar mısınız ya? Yolumuza çıkmış. Resmen yolumuzu kesti. Ana bu ne? Ana, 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 bu neymiş? Hakikaten kabadayıymış ya. Hakikaten kabadayı. Oh, yine güzel bir bolet yakaladık ve onu da sepetimize ekledik. Şimdi daha da güzellerini bulma zamanı. Bakın arkadaşlar, birisi tam buradan böyle bir basmış. Burada ezmiş mantarı vesairesi kopartmış. Ama kalanlar bize yeter. Nasip böyle bir şey. Bazen basarsınız görmezsiniz. Bazen de böyle hiç olmadık anda karşınıza çıkıverir. Şöyle yerini de kapatalım. Bakalım sağına soluna başka var mı? Şu an yok gibi duruyor. Şu tarafları merak ediyorum. Şuraya doğru gideceğim. Bulursam da çekerim. Takipte kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hızlı bir başlangıç yapmıştık. Şimdi hazineyi buldum. Bakın. Üçü bir yerde. Bir, iki, üç.
Kusura bakmayın, çok fazla yüksek sesle konuşamıyorum. Her yerde insan dolu. O yüzden bunları alıp devam edeceğim. Teşekkür ederim anlayışınız için. Arkadaşlar resmen hazine. Bakın burada var, burada var. Şurada kabarcıklar var. Daha ne olsun. Dördü bir yerde. Sağına soluna daha iyi bakamadım. Belki birkaç tane daha bulurum. Ve daha mutlu olurum. <laughs> Şahane arkadaşlar. Merhaba. Dediğim gibi çok fazla konuşarak konuşma e, yok bu videoda. Yani konuşamadım. E, çok insan var. Hani e, dikkat çekmek istemiyorum. Tekrar affınıza sığınıyorum. Teşekkür ederim. Evet, hali vakti yerinde bir yakışıklı mantar daha. Gel bakalım yakışıklı. Ah, gerçekten de yakışıklıymış. Bu arada bir adet koç koçak mantarı aldım arkadaşlar. Russula delica. Bu da yine e, güzel bir mantar. Onu da soğanla soteleyip pişireceğiz, bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Kamuran Arslan ben. Sizlerle yine müthiş bir bolet avı için. Ama nerede? Çanakkale'de. Çanakkale'ye beklenen, özlenen bolet gelişi olmuştur. Muhtemelen kısa sürecek havalardan dolayı ama çok güzel boletler buluyoruz. Bakın size bir sepet mutluluk. Videonun e, içerisinde izleyeceğiniz görüntüler bu boletleri nasıl bulduğumuzla alakalıdır. Bir adet de koçağımız var. Onu da koç gibi bunların başına bir e, baş lazım diye aldık. Bakın hemen yaklaşın. Amcam, Ramazan amcamın bir isteği. Bakar mısınız? Tık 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 tık. Bateri gibi maşallah. İşte bu, bakın böyle üçlü dörtlü daha taze, bunlar biraz daha yaşlanmış örnekler. Çok daha taze örneklerden sepette gördünüz. Şimdi hep beraber bunları nasıl bulmuşuz? Videomu izleyin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler. Hoşçakalın.